أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretu Zuhruf Mekkiyetun ve ayatuha tis'u ve semanune ayet. Mekke'de inmiş bu sure, yani hicretten önce ayetleri seksen dokuz ayettir. Beyne yedey sure, surenin ön bilgileri. Sure-tu Zuhruf Mekkiyetun. Mekke'de inmiş. Ve kad tenavelet, ele almış ususel akidetil İslamiye. İslam akidesinin esaslarını, temellerini, usulel iman, imanın asıllarını, erkanlarını ele almış. Nedir? O İslam akidesinin esas temelleri nedir? El imanu bil vahdaniye, Allah'ın varlığına, birliğine iman etmek ve bir risale, Allah'ın Resullerine iman etmek ve bil ba'si vel ceza, ve öldükten sonra dirilme ve ceza olacak, buna iman etmek. Keşe'ni sairi suveril Mekkiye, diğer Mekke'de inen surelerin durumu gibi. Yani e, söyle, iman esaslarına daha çok e, ağırlık veriyor. Arradeti suretu, bu suret tarid etmiş, yani değinmiş, değinmiş isbati mastaril vahiy. Evet, Kur'an, vahyin kaynağını ispat ediyor. Vahyin kaynağı bu mastar, vahiy, vahyin indiği yer. Ha. Ve sıdkı hadel Kur'an. Ama bu Kur'an'ın doğruluğunu e, ispat ediyor. Ellezî, o Kur'an ki enzelehullah, Allah onu indirmiş alen nebiyyil ummi. Ha. O okuma yazma e, olmayan peygamber. Yani kulların mektebinde, medresesinde eğitim görmemiş. Allah'ın, direkt Allah'ın talebesi. Onun üzerine Allah indirmiş o Kur'an'ı bir efsah lisan. En fasih dille ve en sa'i beyan. En net beyan. En halis, en net beyanla liyekûne, ta ki olsun Kur'an mucizeten vadihaten, apaçık bir mucize olsun linnebiyil Arabi sallallahu aleyhi ve sellem. Hamim vel kitabil mubin. Ha, mubin yani o kitap ki mesela beyan eden, yani hakla batılı birbirinden ayıran, mesela bütün insanların muhtaç olduğu şeyi beyan eden. İnna cealnahu Kur'anen Arabiyen.
Akıl edesiniz. Mesela e, manasını bilmeniz için, bilmeniz için, ha, on, düşünmeniz için ha, size Arabi olarak nazil ettik. El ayati. Sümme arredet sure, bu sure celle değinmiş li zikri delail kudreti teala ve vahdaniyeti. Allah-u Teala'nın kudretini ve vahdaniyetinin delillerini zikretmeye değinmiş. O, o, o deliller ki munbeseten fi hadel kevni fesih. Yayılmış o deliller. Fi hadel, bu geniş kainata, geniş kainatta o deliller yayılmış. Fi sema vel ard, o deliller ilahi deliller. Allah'ın varlığına birliğine delalet eden, kuvvet kudretine delalet eden deliller bu fesih yani geniş kainatta yayılmış fi sema vel ard, semalarda, yerde, vel cibal, dağlarda, vel vahad, vadilerde, vel bihar. Vahad vadi de olabilir. Ondan sonra e, alçak yerler de olabilir. Vel bihar denizler, vel enhar nehirler, vel ma'il hatil mines sema. Ha, o su ki semadan iner. Ve sufun leti, o gemiler ki tesiru yürür fevka sathil ma, suyun yüzünün üstünde. Vel en'amilleti, o evcil hayvanlar ki sahharahallahu lil beşer, Allah onları beşere musahhar etmiş, amade etmiş, ha, emrine sunmuş. Ye'kulü luhumaha, onların etini yesinler ve yerkebu zuhura, sırtına binsinler diye. Yani hangi tarafa bakarsan bak, Allah'ın varlığına, ne söyle, birliğine, kuvvet kudretine delilleri görürsün. Denizler mi dersin, dağlar mı dersin, vadiler mi dersin, nehirler mi dersin, denizler mi dersin, semadan mesela inen yağmurlar mı dersin, gemiler mi, o mesela suyun yüzünde yürüyen gemiler mi dersin, hayvanlar mı dersin? Huvellezî ceale lekumul arda mehden. Allah Azze ve Celle size yeri beşik yapmış. Mehd. Mehd karar tutma yeri, e, sakinleme yeri, e, yerleşme yeri. Ve ceale lekum fiha subulen. Ha, yeryüzünde sizin için yollar kılmış. Yollar. Leallekum tehtedun. Ha, hedefinize varmak için yollar. Tehtedun. Ha, bir yeri hedeflersiniz, oraya varmayı kolay olsun diye yollar yaratmıştır. وَالَّذ۪ي نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ. O Allah ki nezzele indirmiş mine sema, semadan ma'an, su indirmiş bir kadar, belli bir ölçüyle, belli bir miktarla. فَاَنْشَرْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا. O suyla enşerna ihya etmişiz. Bihi o suyla beldeten meyyiten, ölü, ölü memleketi. O suyla ihya etmişiz. Kezalike tuhracun, işte Böylece siz de kabirlerinizden bu şekilde çıkarılacaksınız. Yani bir gün gelecek ki, yani öldükten sonra, herkes öldükten sonra ha, Allah Azze ve Celle dilemesiyle herkes kabrinden diriltilecek. Evet. İşte ha, bunlar hepsi ilahi kuvvet kudretin delilleridir. Sümme tenaveleti suretu, bu sure ele almış, yani konu etmiş. Ma kana aleyhil mujtema'ul cahiliyyu. Ha, cahili toplumun üzerine olduğu, yani cahili toplumun üstünde olduğu minel hurafat vel vesaniyat, o hurafa adetler, vesaniyat, putperestlik. Fakat kanu, işte onların ne söyle, hurafat ve o putperestlik ve batıl inançlarından birisi budur. Yekrehunel benati. Kızları sevmiyorlardı. Kızları diri diri yere gömüyorlardı. Ve ma'azalike, bak kızları sevmemekle beraber kızları ne söyle e, hor görmekle beraber ihtarul benati. Allah'a kızları seçmişler. Yani haşa melekler Allah'ın kızları demişler. Ya siz kızları kendinize layık görmüyorsunuz. Nasıl Allah'a layık görüyorsunuz? Sefehen ve cehalet tabi. Bu ahmaklık ve cehaletten dolayı. Fezza'amu, ha, öyle inanmışlar ki ennel melaikete benatullah. Melekler Allah'ın kızları. Haşa. Fecaatil ayatu, ayet kelimeler gelmiş. Li teshihi tilkel inhirafat. Bu inhiraf, bu söyle e, e, sapla, saplantıları düzeltmek için. Bu saplantıları ha, inhiraf yani hak yoldan yani e, batıl yola saplanmaları düzeltmek için. Yani onları hak yola söyle çevirmek için. Ve teruddun nüfuse ilel fıtre. Ha, e, bu ayetler insanları fıtrete yani aslına çeviriyor. Ve ilel hakaikil ula el kat'iye. Kesin hakikatler, yani insanın gerçekten insanın yarattığı, insanın fıtratı, işte ve cealu lehu, kılmışlar Allah'a min ibadi kullarından cüz'en parça. Evlat, evlat, evlat. Veled, validin, babanın, annenin parçası. Yani Allah'a, Allah'ın kullarını Allah'a cüz kılmışlar. Ya bu kadar ya inne insane lekefur, işte insanlar kefur, çok nankör, apaçık nankördür, çok nankördür. Allah'ın hakkını inkar eder. Yani söyle çok vefasız. Em ittehade mimma yahluku benati ve asfakum benin. Yoksa bel ittehade mimma Allah kendi yarattığı mahluklardan ittehade benat, kızlar mı kendine edinmiş yani? Kendi mahlukları onun kızı mı olur ya? Ya böyle bir şey mi? Asfakum mimma, ha kendine kız almış. Ha, o kötü, sizin kötü gördüğünüzü kendi almış. Ve asfakum sizi seçmiş bir benin oğlanlarla. Yani böyle bir şey mi olur yani? Bu kadar saçmalık mı olur yani? El ayati. Ve tehaddeseti suretu, Evet, bu sure bahsetmiş, konu etmiş bir icazin kısa kısa bir şekilde neyden bahsetmiş? An davetil Halil İbrahim aleyhisselam. Onun daveti, daveti. Ellezî, o Halil İbrahim ki yaz'amul müşrikun, ha, müşrikler öyle iddia ediyorlar. Ennehu min sülaleti ve ala milleti. Diyorlar ki biz İbrahim Halil aleyhisselamın sülalesinden, soyundanız ve onun milleti, onun dini üzerindeyiz. Peki, ha, yani ha, bu sure Hazreti İbrahim Halil'den bahsediyor. Fekezzebethum, ha, bu sure onları tekzip etmiş. O müşrikleri fitilke dava, o dava. O davalar. Yani Hazreti İbrahim Halil'e sahip çıkıyorlar. Diyorlar ki biz İbrahim Halil, ha, Hazreti İbrahim Halil'in yolundayız. Onun dini üzerindeyiz. Tamam. Onun dininde putperestlik var mı? Yok. Yani yani ve beyyenetil ayatu, ha, ayetler bunu beyan etmiş. Enne İbrahim'e evvelu men teberre min evsan. İbrahim Aleyhisselam ilk ilk kimse ki teberre, kendini beri etmiş minel evsan, putlardan, putperestlikten beri, kendini beri etmiş, kendini temiz kılmış. Yani ve iz kâle İbrahimu li abihi ve kavmi inneni berâ'un mimma ta'budun. El ayat ve vezkur iz kâle, yani an o zamanı ki bir zaman ki İbrahim babasına ve kavmine demişti inneni berâ'un, ben beriyim mimma ta'budun. Ya sizin ibadet ettiğiniz o putlardan ben beriyim yani. Yani Hazreti İbrahim ilk teberri edendir putlardan. Siz nasıl Hazreti İbrahim'in yolunda olursunuz yani? Bu yalan yani. Sümme intekalet, sure nakıl olmuş ila tefnidi tilke şübheti sakime. O, o, o sakim, o zayıf şüpheyi yalanlamak, iptal etmek, iptal etmek, tefnid. Ha, onu yalanlamak ve iptal etmek için. Zayıf bir şüphe nedir? Elleti esarel müşrikun. Müşrikler o şüpheyi koparmışlar. Havle Risaleti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in risaleti etrafında o şüpheyi Resulullah tahrik etmişler. Nedir? Fakat ikterahu, işte o demişler ki, yani müşrikler talep etmişler. Tetene, ikterahu, bunu istemişler. En tetenezzele risaletu ala racül min ehlil cay ve sera. La ala yetim. Ah, bunu Allah'tan istiyor. Yani demişler ya Rabbi, ya Rabbi niye bu risaleti daha zengin, daha varlıklı bir, daha söyle ekabir takımda risaleti göndermedin de bir yetim fakire gönder. Bak yani böyle bir e, şüphe, böyle bir e, saçmalık. Fakat ikterahu, ha, Talep etmişler en tetenezzele risaletu, Allah'ın risaleti insin ala racül min ehli cah ve sera, bir adam ki ehli cah yani makam sahibi ve sera servet sahibi, servet sahibi, makam sahibi, la ala yetimin fakirin ke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yetim bir fakir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi birisinin üzerine inmesin. Fecaetil ayatu, ayet kelimeler gelmiş li takriri, anlatmak için ennel caha ve sera'a, makam ve servet leysa mizanen. Ha, bunlar değildir ölçü. Li kerametin insan, bir insan değerinin ölçüsü değil. Bunlar bir insan değerin ölçüsü değil. Ve istihkaki el menasibel rafi'a. Bunlar ölçü değil. Bir insanın yüksek makamlara müstahak olması için, yani Resul olması için, peygamber olması için, ha, bunlar ölçü değildir. İlla serveti mi olacak? İlla söyle makamı mı? Ve enne dünya minel hakaret vel mehaneti. Ayetler bunu anlatıyor. Dünya o kadar hakir ve değersiz bir haysu, öyle bir konumdadır ki levşa Allah, ha, o kadar değersiz ki Allah dilese le agdaka alel kafirin. Ha, onu kafirlere bol bol verir. Ha, İgdak yani geniş, ha, genişletir, bol verir. Ve mena ibadel mümin. Allah dilese kafirlere çok bol verir ve kul, mümin kullarına da vermez. Yani dünya bu kadar hakir. Halbuki tam tersine, yani eğer dünya kıymetli, değerli olsaydı Allah müminlere verdi, kafirlere vermezdi. Oysa kafirlere bol verir, müminlere yani neredeyse verme, vermeyecekti ama işte müminlerin yani orada imtihanı kaybetmemeleri için, yani olur ya insan, yani kafirler hep keyif safa içinde olacak, müminler hep böyle nasıl söyle e, fakirlik, yoksulluk içinde oldukları zaman yani onlara özenirler. Yani nauzubillah, yani e, küfre giderler. Onun için yoksa Allah dileseydi esas yani dünyayı kafirlerin cenneti yapmış zaten. Onlar altın ve gümüşlerle süslerdi, bezerdi. Yani dünyanın bir kıymeti yok ki. Ve kalu demişler levla nuzzile hâzel Kur'anu ala racül minel kariyetin azim. Bak. Levla nuzzile, niye inmedi? Bak. Tahdid ya, sert dille edepsizlik yapıyor. Niye inmedi bu Kur'an? Bu Kur'an ala raculin azim minel kariyetin bak. Ha, bu birinci sıfat. Yani minel kariyetin Mekke ve Taif. Onlar da aynı nesep ya, aynı soy. Mekke ve Taif'ten büyük bir adam. Yani bir ekabir takımı, yani ileri gelen birisinin üzerine niye inmemiş de? Ha. Ya Allah Azze ve Celle diyor. Ehum, ehum yoksa on, onlar mı? Yaksimune rahmeten rabbik. Ha.
Allah'ın rahmetini, Allah'ın nübüvvetini onlar mı taksimat ediyor? Yani onların eline mi kaldı yani? Allah Azze ve Celle rahmetini onların nasıl eline mi bıraktı? Onların böyle bir yetkisi mi var ya? Onlar kim oluyor ya? Ve zekeret suretu kısseten Musa ve Firavun. Ha, bu sure-i şerife celile Musa, Hazreti Musa ve Firavun'un kıssasını anlatmış. لِتَأْكِيدِ tilkel hakikati sabika. Bak, o hakikati tam kuvvetli yapmak için. Yani bu dünya bir şey değil. Dünya saltanatı bir şey değil. Bak eğer bir şey olsa o Firavun, o söyle cebbar, o zorba, o melun Firavun'a Allah vermezdi yani. Bak. Feha işte ha işte al sana huve Firavun cebbar, o zorba Firavun, o zalim Firavun ya'tezzu ha kendini ve yafhuru ala Musa, Musa üzerine çalım atıyor, kibirleniyor, bi mülki ve sultanı mülkiyle, saltanatıyla kema ya'tezul cahilun nasıl e, kibirleniyor, söyle yani kendini üstün force atıyor min ru'esai Kureyş alen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kureyş'in reisleri nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çalım atıyorlar. İşte Firavun da Hazreti Musa çalım attı. Sümme ne oldu? Tekunu neticetu, onun neticesi ol, olacak el garka ve demare. Ne olacak? Neticesi işte suya boğulma ve helak. Ve lekad erselna Musa bi ayatina ila firavun ve mele'i. Bak Allah Teala vallahi lekad erselna, biz gönderdik Musa'yı ayetlerimizle Firavun ve mele'i, cemaat, cemaat ha, o söyle yüksek meclisi, ileri gelenleri. Fekal Musa aleyhisselam dedi inni rasulü rabbil alemin, ben Rabbül Alemin'in size elçisiyim. Felemma ca'ahum bi ayatina, onlara ayetlerimizle gelince izahum minha yadhakun, onlar bir anda ayetlere güldüler, dalga geçtiler. O ayetleri, yani o ayetler, o mucizeleri ne söyle e, saymadılar. E. Ve hutimet suretul kerime, bu kıymetli, değerli sure hatim edilmiş bir beyanı ba'di ahval ahire ve şedaide ve ahvaliha. Ahiretin bazı hallerini beyan etmek, sıkıntıları, bazı dehşetlerini ve beyanı hal eşkıyâ mücrimin, o mücrim olan şakî, nasıl ehli şakavet olan mücrimlerin halini beyan ediyor. Ve hum onlar yetekallebune, dönüyorlar fi gamaratil cehim. O cehennemin mesela o şiddetli azabında, cehennemin o mesela ateşin içinde, o Dönüyorlar, dönüyorlar. İnnel mücrimine fi azabi cehenneme halidun. Neuzubillah. Mücrimler işte o suçlular, suçlular, kabahatliler cehennem azabında ebedi kalacaklar. La yufetteru anhum. Onlardan o gevşemeyecek, azap hafiflemeyecek, hafiflemeyecek. Ve hum fi mublisun. Onlar orada ne söyle mublis olacaklar, yani e, e, umutsuz, Allah'ın rahmetinden umutsuz olacaklar. Ve ma zalemnahum. Ha, biz onlara zulmetmedik, haksızlık yapmadık. Velakin kanu zalim. Onlar kendine zulmettiler. Onlar kendine zulmettiler. El ayati ikra ila nihayet suretil kerime. Et tesmiyetu. Summiyet surete zuhruf. Ha, zuhruf demek süslü, ne söyle, he? E, dekorlu, yani e, sahte, sahte mesela sahte altın, işte zuhruftur mesela. Ha, yani ha, lima fiha, çünkü mine temsil raye, ha, bu, bu ayet, bu surede e, çok müthiş mesela bir temsil var. He? Raye yani e, ilginç, evet, hmm, e, bir temsil var. Limeta'i dünya zail, ha, o dünyanın mesela meta'i, o faydası ki zaildir, menfaati ve berikihel khade, o parlaklığı ki insanı mesela aldatıyor. Neye benzetmiş? Bir zuhrufil lame. Ha, o de, dekor, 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 süs ki lame, yani parlayan bir süs. Ha, sahte süslü olan. Ellezî, o mesela o dekor ki yenhadi'u bil kesirun. Birçok insanlar ona aldanıyor, ona kanıyor. Ma enne, halbuki o dekor la tusavi veya dünya, ha, dünya evet. Dünya aynı bir sü, sahte süslü bir şey, içi boş ama dışı iyi süslenmiş. Ya bir teneke düşün. Teneke yaldızlanmış, süsletilmiş, ışıklandırılmış. Halbuki maana dünya la tusavi indallahi cenaha ba'uda. Allah'ın yanında la değmez, değmez. Allah'ın yanında bir sivrisinek kanadına bile değmez. Ve lihaza la yu'tihallahu lil ebrari vel ahyar. Bak, la orada var. La. Sizde var mı? La yu'tihallah. Allah vermiyor. Lil ebrar vel ahyar. Ha, ha. Yani ebrar ve ahyar. Bak orada ahyar ha, ha, ehli bir ve ehli hayre vermez. Ha, ve yenaluha, dünyaya nail olur. El fuccar vel eşrar. El fuccar vel eşrar. Orada yer değişikliği olmuş. Ahyar fuccarın yerine geçecek. Fuccar ahyarın. La yu'tihallah. Allah dünyayı vermez. Lil ebrari vel ahyar.
Ama ve lihaza yapmış.
Hadi gel bu gel.
Yok işte burada yanlışlık var yani. La yu'ti Allah, Allah dünyanın lil ebrari vel ahyar. Ve yanaluha dünyaya nail olur el füccar vel eşrar. Bu ahyar füccarın yerine, füccar ahyarın yerine geçer.
Ben değiştireceğiz.
Yer değişmesi olacak ha. Ha, yoksa mana bozulur. Emmel ahire, ahiret ise fela, ha, bir dakika. Ha, yok, pardon ben burada la la velihâda dünya geçici olduğu için pardon. Ha, la yok, la yok. La. Yu'ti Allah, Allah Teala dünyayı veriyor lil ebrari vel fucar ve yanalu ahir. Ha, dünya dünya kıymeti olmadığı için ebrarlara da iyi insanlara da veriyor ve fucar fasık insanlara da veriyor. Ve yanaluha dünyaya ulaşıyor. El ahyar iyi insanlar da vel eşrar kötü insanlar da. Tamam. Ve emmel ahire, ha, ahiret yani dünyada iyi de kötü de herkes ha, dünya e, amdır. Emmel ahire felâ yemnahu Allah. Allah onu vermez illa li ibadil muttakin. Ha, muttakin kullara. Fe dünya darul fena vel ahiret darul baka. Demek dünya Allah'ın yanında bir, bir sivrisineğin kanadına değmediği için yu'tihallahu, Allah veriyor. Orada la, yani yok. Pardon yani biz yanıldık. Yu'tihallah, Allah dünyayı verir ebrar, iyilere de vel fucar, ha, fa, ne söyle, salihlere de, fasıklara da ve yanaluha dünyaya nail olur. El ahyar, hayırlı insanlar ve şerr, eşrar, şerli insanlar. Ama el ahire felâ yemnahu Allah. Allah vermez illa li ibadil muttakin. Ha, muttakinlere verir. Fe dünya darul fena vel ahiret darul baka. Aa, dünya fena evidir, ahiret baka evi. Kâle Allahu Teala Hamim vel kitabil mubin. İnna cealnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun ila kavli fentekamna minhum fenzur keyfe kana akibetul mukezzibin. Min ayeti bir ila nihayeti yirmi beş. Suretü ZUHRUF. El-Luga safhan iradan. Yuqalu darabtu anhu safhan İza a'radta anhu ve terekte bak. Darabtu anhu safhan. Safhan yani iradan. Darabe anla mutaaddi olduğu zaman mana irad. Yani ondan vazgeçtim. İza a'radta anhu ve terektehu. A'radta anhu ve terektehu. Evet. Yani bu safhan darabtu'nun mef'ul mutlakıdır. Lafzları ayrı, manaları bir ha. Batşan, batş kuvveti ve intikamın. Kuvvet, batş yani bir şöyle kuvvetle, intikamla ve bataşa bi ahazahu bi şiddetin ve anfin. Filan filan filanın batşeti yani sert bir ve anf şiddetle ve anfle böyle o kuvvetiyle onu ya, kuvvetli bir şekilde yakalamak. Ha. Mehden firaşen ve bisat. Firaş sergi. Ha. Yatak, bisat sergi.
Enşerna ahyeyna ve nuşur en yahyâ ba'del mevt. Öldükten sonra diriltmek. Testevu, testakilu ve terkebu. Mukrinin, mutikin. Yani bu takat, yani güç getiren, güç getiren. Kazim memlu'un gammen ve gayzan. Kazim doludur. Gammen keder ve gayzan öfkeyle, öfkeyle. Yahrusun, yakzibun. Bak. Ümmetin din ve tarik. Ümmet din ve yol. Mutrafu el mutraf el mutenaim. Ha. Keyf ehli keyf. El mungamis fi şehvet. Şehvetlerine dalan, şehvetlerin içine söyle batan. Ha. Tamam. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.